Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız demiştim arkadaşlar. Ne demiştim? Huggy Wuggy'nin mobil oyununu oynayacağım demiştim. <coughs> Nerede oyun? Heh, burada. Şimdi size Huggy Wuggy'yi göstereceğim. Bu arada neden benim şeyim yok? Kameram. Kameram neden yok benim? Kameram olsun mu? Kameram neden olmuyor? Dur kamera. <laughs> Tamam geldi. Ruha basalım. Ruha bastık mı şimdi biz? Unuttum hemen ya. Allah dur, reklam giriyor arkadaşlar. Benim gıcıklık yapmak için hep reklam sokuyorlar böyle. Gıcıklığına sok. Bak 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 bak. Bakın böyle yapmayın bak. Yasak, bir tane yasak var. Onu da koymak istemiyorum. Bir tane şey var. Bir tane uygulamalardan bir şey yapıyoruz. Onu size göstereceğim. Videosunu açacağım.
Sus Atahan.
Nasıl yapılır diye. Reklam nasıl kesilir diye. Onu size bir videoda göstereceğim arkadaşlar. Şöyle kilitimizi açalım. Şimdi görünmez bu. Gerçekten. Neden reklam sokuyorsunuz? Bak videodayım. Bak videodayım. Hiç mi utanmıyorsunuz? Görüyorlar. Bak bak şu telefonun şuralarında var ya. Arkadaşlar. Şuralarında var ya. Oralarında bizi kameradan görebiliyorlar. Bunu biliyor musunuz? Bakın. Huggy Wuggy'ye bakın. Yürüyüşü böyle bakın. Bak şöyle yürüyüşü böyle. Böyle yürüyüşü var. O. Yuh be. Baba içinden geçmiş kapının ya. Baba baba baba. Ne yapıyor lan? <laughs> Lan ne yapıyor bu? Burada klavye yok mu ki? Aa, görünmez klavye kullanıyor. Olabilir mi? Evet olabilir. Süt alın. Süt neredeydi? Aa süt.
Tam süt içiyordum ya. İçtim, tam güzel. Güzel. Hadi rap. Dur bir dakika. Bir tane oyunum vardı arkadaşlar. İşte oyunu tanıttım arkadaşlar. Ha, oyun yine kafayı yedi. O zaman görüşürüz diyorum. Oyunun adı böyle bir şey. Allah Mommy diye aratırsanız öyle bir şey arkadaşlar. O zaman görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum.